GORATİPS T V ekranlarına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yedi Ocak Cumartesi maçlarını konuşacağız. Toplamda arkadaşlar sekiz tane maçla karşınızdayım. Hani dar bülten olmasına rağmen yine güzel maçlar çıkartabileceğimizi düşünüyorum. Ben zaten bazen hani yeri geldiğinde bunun yüksek oranını düşünüyorum. Bunun yeri geldiğinde hani kadroları beklemeniz gerekti. Mesela öyle bir karşılaşmam olacak. Bunu da zaten yeri geldiğinde söyleyeceğim. E, dar bültenlerde güzel işler çıkartmaya e, baş, yani başladık demeyeyim, zaten güzel bir şekilde ilerliyoruz. Hani bazen mesela şey oluyor, yüksek oranlarda üç oranlı falan böyle verdiğimiz maçlar oluyor. Tabii ki de bunlar patlayabiliyor ama ideal olarak verdiğimiz maçların başarı istatistiği gerçekten çok yüksek. Salı günkü olsun, çarşamba günkü olsun, perşembe günkü analizlerde falan hep birer tane fire verdik. Bunlar da mesela en son e, perşembe günkü analizlerimizin hepsi geldi. Sadece bir Zamalek karşılaşmasının e, ev sahibi bir buçuk üstü yattı, o karşılaşmada bir bir bitmişti. Bunun dışında yatanımız kokanımız falan yok. Gerçekten de güzel işler çıkarttık. Şunu da dile getireyim arkadaşlar. Hani hep dile getiriyorum aslında ama bunu patron istiyor dediğim gibi. E, like ve yorumlar, patron derken YouTube arkadaşlar diyor ki yani takipçilerinize bunu bastırmak zorundasınız. Bunu dile getirmek zorundasınız. Yoksa abi size algoritmayı falan almam, hani sürünün gidin şeklinde. E, tabii ki de bu şekilde söylemiyor, ben abartıyorum da. E, atıyorum mesela bugün yedi Ocak iddaa tahminleri diye hiç böyle karşısına çıkmadığımız bir arkadaşın karşısına çıkmak için bu tarz like'lara ve yorumlara ihtiyacımız var. Özellikle siz kemik kitlerin atarsanız arkadaşlar çok sevinirim. Olabildiğince hani emek vermeye çalışıyoruz. Siz de bu şekilde desteklerseniz çok sevinirim diyorum ve yavaştan da başlamadan önce şunu da dile getirin. Biliyorsunuz bir WhatsApp grubumuz var. Orada da elimizden gelince en mantıklı sonuçları vermeye çalışıyoruz ki bunları mesela size YouTube'da da vermiştik. E, Trabzonspor maçının maç sonucu biri, Adana Demirspor karşılaşmasında ev sahibi bir buçuk üstü şeklinde ana kombinimiz vardı, bu geldi. Bunun dışında şurada gözüküyor mu bilmiyorum size ama birazcık daha küçük kalmış. Bunlar işte Trabzon'un ilk yarı sıfır beş üstü, Adana Demirspor karşılaşmasının ilk yarı ev sahibi sıfır beş üstü. E, Zamalek karşılaşmasının işte sıradaki golü e, deplasman kazanır bilmem ne. Ve hani dün mesela size iki tane basketbol karşılaşması vermiştim Euroleague'den, ikisi de geldi. Bunları ben zaten hani maç öncesinde size anlatmıştım, bol bol sayı bekliyorum diye ki şöyle de bir olay var. Hani maç öncesinde sayı beklediğimiz karşılaşmalar artık nesine de biliyorsunuz periyot sayısı falan gelmeye başladı. Her periyot abi girdik mesela Monaco karşılaşmasına, ilk yarı ilk periyot kırk buçuk üst, ikinci periyot kırk buçuk üst, hepsinde bir altmış oranı tertemiz çatır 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 böyle ala ala ilerledik. Güzel de canlı sonuçları aldık bu şekilde. Sonra mesela Başakşehir karşılaşmasını size K G varını anlatmıştım. K G varı evet biraz şansa geldi, doksan artı yedide falan geldi gol ama hem iki üç golünü getirdi hem de K G'sini getirdi. Bu şekilde kazana kazana ilerliyoruz. Mesela ondan önceki günde neler yaptık? İşte günün ana kombini vardı, korner kuponu vardı. Galatasaray karşılaşmasının sekiz buçuk üst kornerle Fiorentina karşılaşmasının en çok e, yarıda Fiorentina kullanır. İşte seans kombinlerimiz vardı geldi. Ana kombinimiz vardı. Kasımpaşa'nın iki buçuk üstüyle Galatasaray'ın ev sahibi bir buçuk üstü şeklinde. Seans değerlendirmelerimiz bilmem ne falan derken gerçekten zaten güne kazanarak başladık. Bakıldığında şundan bahsedebilirim. İşte Fiorentina'nın, e, Milan'ın K G'si, Sampdoria'nın e, en çok korner deplasman e, ev sahibi şeklinde bu şekilde e, güzel işler çıkarttık. Yani gelip bakabilirsiniz. Bunları Telegram gruplarında falan da paylaşıyoruz. Zaten açıklama kısmında var diyorum. Fazla da lafı uzatmadan başlayalım. E, biliyorsunuz golvar nokta com'da bahis editörlüğü yapıyorum. Burada bahsetmedim bahislerimden. Orada da bahsediyorum. Orada gelip bizi takip edebilirsiniz diyorum ve e, Hatayspor Antalyaspor karşılaşmasıyla başlayalım. Şimdi şunu dile getireyim arkadaşlar. Çok çok böyle ekstra gollü bir karşılaşma beklemesem de e, ekstra gollü bir karşılaşmaya dönüşül, dönüşebilecek bir karşılaşma gibi gözüküyor aslında. Hani maç e, yetmişe kadar sıfır sıfırda gidebilir. yetmişe kadar üç üçte gidebilir. O tarz bir karşılaşma. Yani şunu dile getirmek istiyorum. Maçın bence oluru beraberlik yani. Maç sonucu sıfır. E, bunu yüksek orandan değerlendirebilirsiniz. Bunun yanında yani hangi takım gol atarsa atsın, yetmişten sonra bile atsa, seksenden sonra bile atsa diğer takımla o diğer golü kovalayacak bir takım e, şeyinde gözüküyorlar. Hani bakıldığında Hatayspor'un evet de e, hani defansında sıkıntılar olsa da Volkan Demirel hocadan sonra çok fazla toparladıklarını görüyoruz ki hani hücum anlamında da artık iyi işler çıkartıyorlar. Antalya'yı da Fenerbahçe maçında da izledik zaten, o gün size maç sonucu şeklinde falan değerlendirmiştik. Güzel top oynadılar yani Fenerbahçe'yi güzel analiz etmişler. İlk yarıda istedikleri gibi oynadılar. Biraz daha ikinci yarıda hani fiziksel olarak biraz daha sıkıntılı olduğu için sıkıntılar çektiler. Hani bakıldığında yine Antalyaspor'un mesela burada hızlı başlayacağını düşünüp ikiden sıfır tercihleri de böyle e, alınabilir. Bunların da yüksek oranı vardır. Aklınızın bir ucunda bulunsun diyorum ve dediğim gibi ana tercihim burada benim K G vardan yana olacaktır. Fiorentina Sassuolo karşılaşması. Şimdi burada iki tane bahisim olacak arkadaşlar benim. Bir tanesi ilk yarı en çok korneri Fiorentina kullanır. İkincisi de arkadaşlar sekiz buçuk üst korner. Geçen hatırlıyorsanız size analizimde çatır çatır bunu anlattım. Neden bu şekilde Fiorentina'dan ilk yarıda en çok korner beklediğimizi ki bunu da ana kombinimi almışım. Neden aldığımı da anlattım. Bakıldığında Fiorentina'nın maçlarına çok ekstra kornerler çıkan bir e, takım değil. Ama şu an arkadaşlar Serie A'nın e, deplasman yani deplasman demeyeyim de rakip takımına en az korner kullandırtan takımı Fiorentina. Bakıldığında e, yani kendileri yaklaşık böyle beş nokta on sekiz civarında korner kullanırken karşısındaki rakibe iki nokta on sekiz korner ortalaması veren bir Fiorentina'dan bahsediyoruz ki bu gerçekten çok ciddi bir rakam. Arada nereden baksanız iki kat bir fark var. Hani burada olası bir Fiorentina golü ilk yarıdan çok erken gelirse o zaman hani bizim kornerler yatabilir ama e, çok da böyle bir anda Fiorentina'nın golleriyle başlayacağını da düşünmüyorum karşılaşmanın. Bu yüzden ilk yarı e, en çok korner Fiorentina alabilirsiniz. Bunun dışında sekiz buçuk üst korner de mantıklı ki çünkü ben burada Fiorentina'nın gol yiyeceğini de düşünüyorum Sassuolo tarafından ki gerçekten çok hızlı oyuncuları var. E, bireysel anlamda güçlü oyuncuları var. Pinamonti olsun, Berardi falan olsun.
Onların da ayaklarından da kornerler gelecektir ve bu karşılaşma yine sekiz buçuk üst kornere gidecektir diye düşünüyorum. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz bu bahisi. Daha sonra arkadaşlar hemen şuradan kapatayım. Lyon Metz karşılaşması. Mesela video başında dedim ya, bu karşılaşmayı kadrolar görülmeden oynanmaması gereken karşılaşmaların başına geliyor ki e, hani Fransa'nın kupa maçlarından bir tanesi, bakıldığında çok da böyle e, hani gol vaat eden bir karşılaşma vibe'ı gözüküyor bence. Çünkü Lyon'un son dönemki performansından kaynaklı ki Metz'i de oynadığı ligde gerçekten takip ediyorum. Hani gollü karşılaşmalar çıkartabiliyor. Burada iki buçuk üst idealdir ama dediğim gibi kadroları gördükten sonra idealdir. Kadroları bakın bir ona göre alın arkadaşlar. Çok da fazla analizine girmiyorum bu karşılaşmanın. Daha sonra Villarreal Real Madrid karşılaşması yine bir yüksek orana gideceğim bir karşılaşma. Hatırlıyorsanız size en son Spezia Atalanta karşılaşmasında dokuz on bir korner aralığını önermiştim size ki neden o gün o şekilde de önerdim. sekiz buçuk üstü önermiyorum. Gelirse dokuz on bir abi. Hani bu on birin üstüne çıkmaz diye anlatmıştım ki güzel bir şekilde de geldi. Yine bana göre arkadaşlar dokuz on bir korner aralığının geleceği bir karşılaşma olarak gözüküyor. İdeali olarak size sekiz buçuk üst korneri önermiyorum. Çünkü sekiz kornerde ya da yedi kornerde e, bırakma ihtimali var bu karşılaşmanın. Ama gelirse arkadaşlar e, hani sekiz buçuk üst gelirse de on bir kornerin üstüne çıkmaz diye düşünüyorum. Bu yüzden dokuz on bir korner aralığını bana almak mantıklı geldi. Bunun da yaklaşık iki seksenlik bir oranı var. Yine böyle yüksek oran kombinlerinde falan e, kovalayabilirsiniz. Mesela Hatayspor karşılaşmasına maç sonucu sıfır verdim buna. dokuz on bir korner aralığı verdim. Hani ikisini kombinleyerek zaten on oranlı bir e, kupon oluşturabiliyorsanız bu şekilde de e, hani biraz daha yüksek oran kombini ya da öğrenci arkadaşlarımız için öğrenci kombini yapabilirsiniz. Aklınızın bir ucunda bulunsun arkadaşlar. Daha sonra e, Beşiktaş Kasımpaşa karşılaşmasında burada ben Beşiktaş'ın kazanabileceğini düşünüyorum. E, Kasımpaşa'yı hatırlıyorsanız size iki hafta üç hafta üst üste aynı bahisi verdim. K G var. Kasımpaşa'nın karşısında kim varsa o kazanır ki. E, gerçekten çok da güzel oranları vardı. İşte mesela İstanbulspor karşılaşmasında verdik, iki bir yenildi. Sivasspor karşılaşmasında K G var, M S iki verdik, dört orandan yine aynı şekilde güzel bir e, para kazandırdı. En son Kasımpaşa maçında yine iki buçuk üst önermiştim size. Ayrıca bir buçuk üst iki şeklinde Alanya'nın kazanabileceğini dile getirmiştim ama baktılar Kasımpaşa artık gerçekten iyi işler çıkartıyor. Ee, bakıldığında ben burada arkadaşlar Beşiktaş'ın hızlı başlayacağını düşünüyorum ilk yarıya. İlk yarı ev sahibi sıfır beş üstünde yaklaşık bir otuz sekizlik falan oranı var. Bunu alabilirsiniz. Bunu da dile, e, oynayabilirsiniz. Ayrıca dediğim gibi ben gollü bir karşılaşma bekliyorum. Kasımpaşa tarafından da gol geleceği için burada e, Beşiktaş'ın bence golleri gelecektir. Ev sahibi bir buçuk üstü de alabilirsiniz. Bu da aklınızın bir ucunda bulunsun arkadaşlar. A Z Alkmaar Vitesse karşılaşması güzel bir korner karşılaşması olarak görüyorum ben. Çünkü E, her ne kadar A Z Alkmaar'ın böyle çok da böyle kornerleri fazla çıkmasa da özellikle Vitesse'nin e, şu an Hollanda'nın en fazla korner çıkan maçlarında en fazla korner çıkan takımların başına geliyor. Yaklaşık maç başına, ya maç başına demeyeyim ama ortalama olarak arkadaşlar on iki korner çıkıyor. Şu anlık ligin ortalaması oynanan maçlara bakıldığında gerçekten de güzel bir rakam. Ee, burada sekiz buçuk üst korner açılmış, dokuz buçuk üst açılsa oynamazdım. Çünkü A Z Alkmaar'dan kaynaklı belki daha korner özürlüsü bir takım ama burada ben kornerlerin gelebileceğini düşünüyorum ki hani Vitesse'ye de bakıldığında özellikle kanatları çok iyi kullanan ve e, korner organizasyonlarında çok fazla gol atabilen bir takım olgusunu görüyoruz. Burada dediğim gibi kornerler bence çıkacaktır diye düşünüyorum. Daha sonra Monza Inter karşılaşmasında Monza en son Fiorentina karşılaşmasında zaten size bahis verdiğim için önerdim. İlk yarı en çok işte Fiorentina kullanır şeklinde. Çok da böyle bir şey vaat etmedi bana. İşte ondan sonra iki golü buldular bir şekilde yine kapandılar ama maçın genel hakim mesela Fiorentina'yı çok fazla pozisyon kaçırmıştı o gün. Şimdi Inter'e bakıldığında Fiorentina kadar böyle acemilik yapacağını düşünmüyorum. Ben bu karşılaşmayı bence kazanacaktır ki özellikle son Napoli karşılaşmasını kazandıktan sonraki artık Inter'in yavaştan üst sıraları tekrardan tırmanması gerekiyor. Monza bir sıkıntı çıkartabilecek rakip mi Inter'e karşı? Evet, bir sıkıntı çıkartabilecek rakip. Bu yüzden direkt maç sonucu ikiyi önermiyorum. Deplasman bir buçuk üstü almak. Burada iki birlik bir Inter galibiyeti bekliyorum. Bunu dile getireyim. İsteyenler handikap sıfırlı. Mesela bunun da güzel bir oranı vardır. Bakmadım ama üç otuz altılık bir oranı var mesela. Alıp arkadaşlar değerlendirebilirsiniz. Yine yüksek oran kombinini atabilirsiniz mesela bunu. E, ama e, burada deplasman bir buçuk üst almak bana mantıklı geldi. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Bu karşılaşmayı diyorum ve son karşılaşmam Espanyol Girona karşılaşmasında. Burada yani Avrupa'dan oynuyorsanız şunu dile getireyim arkadaşlar. Deplasman tek golünü alıp çıkmak en temizi gibi gözüküyor. Ee, yani böyle karşılaşmalarda genelde de böyle hani bir sıfır falan böyle saçma sapan bir şekilde de bitebiliyor aslında. Ee, ama hani yurt içinde maalesef bunu öneremiyoruz size. Deplasmanın sadece tek golüne bir yirmi dokuz bir yirmi sekizlik bir oran açılmış. Yani bunu da alıp tutup da kombinle koyamazsın. Sonuçta İspanya ve hani İspanyol Girona'da o kadar da böyle almış alım takımlar değil. Ee, biraz daha böyle hani ideal bir şey olsa tamam ko- koyun diyeceğim de çok da ideal bir şey de değil. Ee, dediğim gibi yurt dışından oynuyorsanız yaklaşık bunun zaten bir kırk beşlik falan oranı olacaktır. Deplasman sıfır beş üstü alabilirsiniz. Burada Espanyol tarafı da en son mesela Barcelona ile hatırlıyorsunuz berabere kalmıştı. O gün farklı analizlerimiz vardı. Onu yatırmıştı maalesef. Ee, onların da o gazla bence evindeyken gol çıkartabileceğini düşünüyorum ve karşılaşmanın K G var'a gidebileceğini düşünüyorum. Bu karşılaşmayı da bu şekilde değerlendirebilirsiniz diyorum. Toplamda dediğim gibi sekiz tane karşılaşma anlattım. Ee, bu arada şunu da dile getireyim. Beşiktaş Kasımpaşa karşılaşması. Maç sonucu skorunu soruyoruz. Yorum kısmında bilen iki arkadaşımıza gruplara dahil edeceğiz. Ee, benim anlatacaklarım bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz like ve yorum atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.